Merhaba Ziya Baba.
Hoş geldin Defne kızım.
Hoş bulduk.
Onlar ne? Toprağı mı gene?
Gelirken bir mağazanın önünden geçiyordum. Dayanamadım, bir sürü şey aldım.
Allah senden razı olsun. Çok alakadar oluyorsun torunumla. Zahmet oluyor sana.
Ne zahmet. Zevk benim için. Boşanmış olsak da kahraman benim için çok kıymetli. Toprak da onun parçası. Onu da en az kahraman kadar seviyorum. Yazık. İkisi bir başlarına kaldılar. Desteğe ihtiyaçları var. Ziya Baba, ben kahramanı hala çok seviyorum. Her şeyi silip yeniden başlamak istiyorum. Hem kendi bebeğime hem toprağa annelik yapmak istiyorum. Toprağa da alıştım zaten. Siz de destek olursanız kahramanı ikna edebilirim belki.
Ben şimdi sana ne diyeyim kızım? Olur desem kahraman adına konuşmak haddim değil. Olmaz desem engel olmak da haddime düşmez. Acısı daha çok taze. Zaman neyi gösterir bilemem. Nasipse olur.
Sağ olun. Olmaz demediniz ya, bu bile bana yeter. Müsaadenizle ben bir toprağa bakayım.